Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Dead by Daylight Mobile çekiyorum. Bu build'imi anlatayım ilk olarak. Başaracağız aldım. Birisini kancadan kurtardığımızda 90 saniye boyunca %100 hızlı heal'layabiliyoruz. Her kurban tabii ki geçerli oluyor her kurbana. Sonra Dead Hard var. Dead Hard'da kancadan kurtarıldığında eğer tutturabilirsem 0.5 saliseyi, burada saniye yazmış. O da doğru aslında. 40 saniye boyunca bitkin duruma giriyorum ve bu bitkin durumda neredeyse hiçbir şey kullanamıyorum. Sonra fırsat penceresi var. Bu da Kate'in perk'ü. 32 metrelik bir alanda bütün palet, pencereleri, atlama noktalarını görebiliyoruz. Adrenalin var. Adrenalin de 5 jeneratör bittiğinde aktifleşiyor. 5 saniye boyunca size %150 hız veriyor. 40 saniyede bitkin duruma giriyorsunuz. Bir tane de zaten medkit aldım. O da kahverengi medkit. O medkit'e bir tane 8, yani 8 enerjili bir tane fazlalaştırma şeyi koydum ki o iğneyi kullanabileyim, kırmızı iğneyi. Böylece iki kez heal'lanabileceğim. Katilin kanlı kasabı falan yoksa eğer ki, umarım yoktur. Yani umarım diyorum. Deathslinger geldi karşıya. Bakalım ne olacak. Nasıl ilerleyeceğiz yani. Neden böyle yapıyorsa bana hep böyle katillerin şeylerini yazabiliyor. Evet, oyuna başladık. Nurse'un haritası geldi herhalde. Burada dede var. Şöyle 2 saniye. Bu nereye bakıyor? Ne yapıyorsun? Gelsene Allah Allah. Salak salak duracağın orada. Deathslinger bu katil bu arada. Umarım sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Burayı açsam mı? Açayım. Bu arada size şöyle bir şey vereyim. Yani burada haritalarda burada yani jeneratör bulmak çok zor ya. Anlatayım hemen. Mesela burada ışık yanmıyor değil mi? Burada şey yok. Burada da ışık yanmıyor. Burada da jeneratör yok. Bir şey anlatacağım. Gelmesen lütfen. Lütfen beyefendi gelmeyin lütfen, Allah Allah. Kırsana paleti, gerizekalı mısın? Vallahi gerizekalı bunlar. Yani sapık gibi kovalaması yani. Ayıptır da günahtır da. Sana getirdim bu arada, haberin olsun. Şöyle biraz ses çıkartalım. Dede AFK kaldı herhalde ama bilmiyorum gerçekten ne yapıyorsa. Anlatacaktım bak. Burada mesela ışık yanmıyor ya. Burada jeneratör yok. Burada da ışık yanmıyor. Jeneratör yok değil mi? Burada mesela ışık yanıyor. Değil mi? O zaman burada jeneratör var demek oluyor. Mesela hatta gireyim jeneratör. Burada mesela ışık yanmıyor. Burada jeneratör yok diyorum ya. Bak mesela jeneratör yok arkadaşlar.
O yüzden ben şuraya gireyim. O mesela neresiydi orası? Ha, yanıyor şu an burada. O yüzden burada jeneratör var. Burada da jeneratörden işte daha kolay bulup maçı daha kolay kazanabilirsiniz. Böyle aramaya gerek yok yani. Her şeyin içine girmeye gerek yok. Sadece tabelalarda ışık yanma şeylerine göre girebilirsiniz. Eğer ışık yanıyorsa jeneratör var. Eğer ışık yanmıyorsa ve sönükse jeneratör yok demektir. Bu arada katil girecektim bugün ama girmedim. Nedenini de söyleyeyim. Çünkü katil girmek yani sizinle biraz konuşayım dedim. Katil girdiğimde ya tryhard oynamam lazım ya da direkt ezilmem lazım yani Survivor'lara karşı. Çünkü aşırı jeneratör yapıyorlar. Mesela ben bile şu an jeneratör yapıyorum. Yani burada jeneratör yapmak gerçekten çok kolay yani. Zaten ilk chase önemli. Mesela dede de çok iyi chase'de girdi dede. Neredeyse 3 jeneratör bitmek üzere. Umarım biter. Dedeyi bu arada büyük ihtimalle ki aşağıda zaten şey astım. Mahzene astı. Dedeyi ben kurtarırsam başaracağızla birlikte. Başaracağız aktifleşir ve dedeye daha hızlı heal'layabilirim. Dwight'ı şeyden kaldırdılar, jeneratörden. Bu arada birkaç tane film hakkında bahsetmek istiyorum. Squid Game 2 izleyenler var mıdır bilmiyorum ama gerçekten bayağı iyiydi. Burası mı? Neresi o şey? Dede nerede? Allah Allah dede. Dede kurtuldu. Orada bekliyorlar. Dede hadi dede hadi dayanırsın dede. Ya dede ya. Dede gerçekten dede ne yapmışsın ya? Senin can rushlaman gerekirken yani kurban olman çok salakça. Aha ıskaladı. <laughs> Böyle şey gibi kalırsın. Gördün mü? Bundan sonra bulaşılmaz bize. Şöyle de yapayım ben böyle. Yok anti neden hemorragif medkit'imi basayım. Normal olarak heal'lanacağım. Zaten %8'de charge yani şey veren şey işte eklenti gibi bir şeyimiz olduğu için, katillerin eklentisi gibi bir şeyimiz olduğu için iki kez heal'lanabileceğiz. Gerçekten bu bayağı iyi bir şey. Dede şu an buraya mı geliyor bilmiyorum ama bir önceki maçta sabotaj odaklı bir tane şey yapmıştım. Neydi? Perk dizilimiyle Alet çantası almıştım ki sabotaj yapayım. Abi hiç tutmadı yani. O kadar kötüydü ki. Katiller full şey yapıyor yani. Canı orayı ben kırıyorum. Katiller oraya getirmiyor. En yakın yere getirmiyor yani. Mesela arkadaşlar bak şeydi, daha demin anlattım ya. Burada yanan şey yok. O yüzden içeride jeneratör bile yok. Bu arada dede bayağı bir zaman kazandırır umarım. İkinci asılışı olacak bu onun. Neyse ben bu jeneratörü yaparsam bir jeneratör falan kalacak. Bayağı iyi olur. Bu arada bazıları yorumlarda şey demiş. Neden 4K kalitesinde atmıyorsun videoları demişti. Ben de dedim ki anlatayım bunu da size zaten. 1080p kalitesi, yani 1080p kalitesinde video çeken, kaydeden uygulamalar var. Ama 2K 4K yok zaten. Yani 2K 4K yüklenene kadar boşu boşuna zaman harcayacağız. O yüzden bence hiç gerek yok. Yani zaten 1080p'de izlenecek videolar. Gerek yok yani. Eğer 2K 4K atsam hem yer çok fazla tutacak hem de aslında onu 1080p olarak izleyeceksiniz. 2K olarak değil. Katil çok kötü spotta kaldık. Bunu erken devirmemem lazım da. Kır onu. Tamam. Katil salaklık yaptı bu arada. Ha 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 ha. Onu da ıskalayan ne bileyim yani. Doldurdu şu an. Ya. Kalırsın öyle. Ne oldu? Kır orayı da. Aferin. Böyle olacaksın. Adam olacaksın lan. Dead Stringer böyle kaldım. Böyle yapmayacaksın yani. Hayırdır sana. Bir de Nancy'nin heal'lanma şeyi de yapmayı düşünüyorum. Yani şey olana kadar yani. Bu oyun kapanana kadar bayağı bir perk şey yapmayı düşünüyorum. Herkes hasar alıyor yemin ediyorum. Ah be, nereden geldiğini göremedim ki katil. Çık çık çık.
Bu jeneratör eridi. Adam patlattı. Katil vurdu. Neyse ki papı yok. Ben burada anti şey basayım. 15 saniye boyunca heal'lanmam lazım ya. Hızlıca heal'lanabilirsem yukarıda zaten barı görüyorsunuz. Şuradaki jeneratörü yapayım ben o sırada. Eğer diğer arkadaşı yani diğer kurbanı yakalarsa ben buradaki jeneratörü bitireyim ki iki yerden ilerletelim. Yok, gelmeyecek gibi duruyor. Aa. Kaçın kaçın, nasıl yaptım ama? Ben seni heal'layayım, geldi. Böyle palet save attım. Hem de Sable şu an yine düştü ama bayağı bir zaman kazandırdık. Benim cenim neredeydi ya? Şuradaydı ha. Buradaydı herhalde. Buraya da mı vurdu? Neden bu böyle gözüküyor? Neyse. Ben Sable'ı kurtarayım da başaracağızla birlikte onu heal'layayım. Bana vur, ben onu alacağım. Vur. Vursana. Vur. Ona vur ona. Sable hadi hadi. Dayan Sable. Şuradan gideceğim. Diğer kapı neredeydi? Diğer kapıyı unuttum. Şuradaydı herhalde. Buradan da yavaş atlayayım.
Beni heal'la. Gidelim. Katil nerede bu arada? Kimin peşinde daha doğrusu? Ses çıkartayım biraz diyecektim de. Küstü lan. <laughs> Nerede bu arada katil? Nereye gitti daha doğrusu? Süre bitiyor lan. Bu kadar hızlı gidiyor muydu süre, neyse. Bu arada kapıyı açan dede çok salaksın yani. Neden kapıyı açıyorsun da 99'da bırakmıyorsun? Sable bizim yüzümüzden ölecek ya. Hep senin yüzünden gerçekten. Koşalım, belki yetişiriz. Neden ya? Koşuyorum. Hadi hadi hadi. Sable, özür dilerim. Gittim. Gittim ha. Ne oldu lan? Sable'ı da kurtardım. Daha ne yapabilirim? Son saniye kaçtım ama yapacak bir şey yok yani. Sable geldi mi? Yeah, yeni rankımız 4. Sable umarım kaçmıştır yani de. Sonunda herhalde kaçmadı. Neredeyse 3 alacakmışız. Sable öldü. Ama kurtardım. Ali Fire. Güzel oyundu ya. Gerçekten bayağı iyi oyundu da. Neden böyle olduysa artık. Perk'tüsüne. 4 ranka da yükseldik. Bayağı iyi oyundu yani. Ben burada bu oyunda gerçekten bayağı eğleniyorum. Kaldırmaları gerçekten çok kötü oluyor. 16 Ocak'ta zaten Play Store ve App Store'dan kalktı. Haberiniz olsun.
20 Mart'ta da erişilmeyecek hale gelecekti. 4 rankta olduk. Gerçekten buraya kadar izleyenler için çok teşekkür ediyorum. Videoya da like atıp kanalıma da abone olursanız bana gerçekten çok destek olmuş olursunuz. Valorant Mobile videoları atmayı düşünüyorum. Ne zaman gelirse artık. Beta belki atabilirim. Beta'ya çıkarsa bir sonraki beta'ya Valorant. Bir de gerçekten globale çıkarsa yine atmaya devam edeceğim. Burada gerçekten bir seri olarak Valorant'ı başlatacağım diyorum. Ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz.